Peki bir kişinin kalp krizi geçirdiğini en azından nasıl anlayabiliriz? Belirtileri nelerdir hocam?
Belirtileri göğsün ortasına yerleşmiş olan baskı tarzında ve alt çeneye, omuzlara, sırta, karın üst kısmına yayılan şiddetli bir ağrı olması gerekiyor. Bazen bu yanma tarzında olabiliyor, bazen bir baskı tarzında olabiliyor. Bu ağrı istirahat halinde başlar. En az yirmi dakika sürer, yirmi dakikadan daha uzun sürebilir. Soğuk terleme, boncuk boncuk terlemesi, mide bulantısı, renkte solma ile birlikte ise bunun bir kalp krizi ağrısı olma ihtimali çok yüksektir. E, acil servise gidildiğinde kalp elektrosunda, E K G'de zaten kriz var ise onun bulgusu ortaya çıkabilir. Bazen, evet, bazen de elektroda da kalp krizi bulgusu ortaya çıkmayabilir.
Değerler yüksek çıkar diyorsunuz.
O zaman bir kan tahlili yapılır. Ağrı başladıktan dört saat sonra bu kan tahlilinde bir yükselme, bir progresyon olursa, bir artış olur ise o zaman kalp krizi tanısı konulur.
Yani sol kolumuzda oluşan her ağrı veya kasılma ya da boynumuzda oluşan ya da sırtımızda oluşan ağrı bir kalp krizi değildir.
Değildir.
Bu eklem ağrısı da olabilir, boyun fıtığı da olabilir değil mi hocam?
Olabilir. Kesinlikle halk arasında e, kalp krizini tanımlarken e, iki tane önemli hata yapılıyor. Bir tanesi kalp krizi dendiği zaman illa şuurun kaybolup düşüp bayılmak tarzında bir şey anlaşılıyor.
Ya da göğsün sıkışınca kalbim sıkışıyor anlıyorlar.
Yani kalbin, evet, kalbin durması manasında bir şeyi kriz olarak kabul ediyor insanlar. Yani ben kalp krizi geçirdim ama bayılmadım falan diyor bir sürü hastam bana geldiğinde. Halbuki bayılmak şart değil kalp krizi geçiriyorken, yani öyle bir şart yok. Kalp durması şart değil. Allah'tan da kalp krizlerinin tamamında kalp durması ve bayılma vesaire olmuyor. Zaten böyle bir şey oluyor ise bu çok ciddi bir kriz demektir. Ee, bir başka konuda her kol ağrısını e, sol, özellikle sol kolda olduğunda kalp krizi zannetmeleri. Halbuki tek başına kol ağrısı bir şey ifade etmiyor. E, göğüste başlayıp kola doğru yayılması başka, tek başına kolun ağrıması başka.
Ya da uyuşması.
Uyuşması. E, bunlar en sık kalp kriziyle karışan şikayetler. E, özellikle reflü, e, mide yanması, e, bronşlarda bir takım iltihaplanmalar ve irritasyonlar, bronşun e, irite olması, dışarıdan gelen kirli havadan, sigaradan dolayı. Tüm bunlar kalp kriziyle karışabilen, göğsün ortasında rahatsızlık yaratan diğer sebepler.
Evet. Evet hocam, kalp krizini tetikleyen unsurlar nelerdir? Tabii ki stres, aşırı stres ve yorgunluk mutlaka bunun en başında geliyor. Ama beslenme de çok önemli olmalı.
Ee, bence en önemli şey e, genetik özellikler. Bir kere ailesinde kalp krizi olan, kalp damar tıkanıklığı, damar sertliği olan kişiler daha fazla risk altında.
Evet. Evet.
Birincisi bu. İkincisi e, sigara içilmesi en önemli faktör.
Alkol ve sigara değil mi?
Alkol için bir şey söylemiyorum ama sigara kesinlikle ispatlanmış önemli bir risk faktörü.
Hı hı.
E, üçüncü ve önemli risk faktörü de şeker hastalığı.
Evet.
Şimdi diyabet demek, şeker hastalığı var demek bir kişiye daha önceden kalp krizi geçirmiş bir kişi muamelesi görmesi demektir. Çünkü şeker hastalığınız olmadığı takdirde kalp krizi geçirirseniz on yıl içerisinde bunun tekrar etme olasılığı yüzde yirmidir. Şeker hastalığınız varsa da on yıl içerisinde kalp krizi geçirmeseniz bile kalp krizi geçirme riskiniz yüzde yirmidir. Dolayısıyla şeker hastalarıyla kalp krizi geçirmiş olan hastaları aynı kefeye koyarız biz. Bir hasta şeker hastasıysa on yıllık riski yüzde yirmidir ki çok yüksek bir risktir bu bizim için. Dolayısıyla sigara, şeker hastalığı ve ailesel yatkınlık dedik. Kolesterol yüksekliği son zamanlarda çok tartışılmakla birlikte işte stres, sedanter yaşam ve e, aşı, aşırı e, kilolu olmak, e, tüm bunlar kalp krizi riskini arttıran faktörler.
Evet. Aşırı kilo. Kilo. Evet hocam, vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili Saglikturk T V izleyicileri, bugün sizlere kardiyoloji uzmanı Sayın Profesör Doktor Bahadır Dağdeviren'in yanından seslendik. Hocamız çok değerli bilgiler verdiler. Söz Merkez Stüdyolarında.